Teyze. Dur teyze, dur, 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 gelme. Selamun aleyküm. Bu virüs sebebiyle 65 yaş üstü kişilerin evde kalmaları gerekiyor, biliyorsun.
Zaten ben nereye gittim?
O yüzden He.
Koca hastadır. Gece gündüz şey, 2 sene oldu yatakta kalkmıyor.
O yüzden teyzeciğim, yemeklerinizi, ihtiyaçlarınızı Nizip Belediyesi olarak karşılayacağız.
Allah razı olsun.
Bundan sonra bir ihtiyacınız olduğu zaman 112, 155, 156'yı da arayabiliyorsunuz bakın.
İnşallah.
Bizler de elimizden geldiği kadar her şeyinizi dört dörtlük karşılamaya çalışacağız inşallah. Şimdi bugünkü yemeğimiz bu teyzeciğim. Bunu alırsınız inşallah. Sonra da gelip düzenlemek
65 yaş üstü olduğunuz için dışarı çıkma yasağı var.
Evet.
Siz evinizde oturun, hizmetinize biz her an için devam edeceğiz.
Allah razı olsun.
Siz hiçbir şeye çıkmayın. Bütün eşyalarınızı biz karşılayacağız.
Sağ ol, Allah razı olsun devletimizden de, milletimizden de.
Sizden de Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Evet.
Virüs geldiği için ablacığım Türkiye'ye evde kalmanız için tekrardan size elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz.
Tamam, teşekkür.
Nizip Belediyesi olarak da şu anda tekrardan bir gıda takdim ediyoruz. Her şeyinizde de 112, 155, 156'yı da alıp yardım isteyebilirsiniz. Evde kal, evde kal, sağlıklı ol.
Tamam.
Tamam ablacığım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun, şifa olsun abla.
Teşekkür.
Öyle ben şey.